Şimdi bu botluyu çektim mi bunu gene? Botları salalım. Saldı mı o şey? Ses almış çekim sen.
Aha.
Haydi gidelim. İnşallah belki utandırmaz bizi çubukla. Tabi boşlukta kaçırdığım yok ki dost çubuğunu alın. İnşallah. Gene rast gelir bir şeyler belki inşallah. Bu boş değildir. Açan bunda çekim güçlü var. Çok büyük malzeme var bir yerde bilirsiniz. Öyle mezar bir şey çok büyük. Çok güçlü çekim verir boşluklarda bana. Haydi gidelim. Çıktığımız boşluğdan deneyeceğiz. Hiç değerli metal hiç salmadım mı bakalım bu boşluğu bulabileceğiz aşağıda. Nerede kalacak bu boşluk? Ya bir mağarada ya bir mahzen. Bir kilometre yerden hemen hemen çekim veriyor çubukla. Bir kilometre vardır, vardır yok da.
Vardır.
Rahatlıkla vardır. Göstereyim. Bakalım nereye kadar varacağız bu çubukla alan. Tamam, boş test yapacağız. Mahzene vardı mı değerli metal testini deneyeceğiz. Boşluğu bakacağız. Ölçüm hepsini bakacağım. Görüyorsunuz. Bir deney hata yapalım elli metrede. Bakalım bu boşta ne olur. Bak usta ne yaptı? Çekim ne kadar güç var. Tek kendisi çek o çekimi. Haydi gidelim. Uz. Uz yoldayız. Çubuğun birisi gelsen çünkü iki gram fazla gelemez. İçine hava boşaltılmıştır biliyorsunuz. Hava oldu mu çekim vermiyor. Çubukla. Hadi gidelim inşallah. Belki bularız bir yerde. Malzememizi getiririz. Boş değildir. Bakalım nereye vuracağız? Testi. İnşallah. Belki bularız. Hı? Kaçırmayız da. Serkan Usta iyi var. Yürüyen boş nasıl oluyor? Yürüyen. <laughs> Görüyorsun bak nasıl oluyor? Çubuk nasıl kullanılıyor? Öyle. Bir deney daha yapalım. Bak bakalım boşluğu başka yerde tutturmayalım ama aşağıda verir boşluğu yine. Deneyelim bir kere.
Bak. Neden güç bak ta direkt kesmek çek veriyor çekimi. Hep aynı yoldayız. Hep aynı yolda çık döndüm mü? Yok. Bakalım burada da var mı yerlerde boşluk hiç. beş altı metre. Mezar odaları boş. Vermiyor. Burada ver bir boşluk. Döndür bu kata doğru. Burada bir boşluk aldık. Beni de göster. Bir boşluk verdi yine. Burada hmm, mezarları var. Toprak altlarında. Taşlar var, belli bir oluyor. Boş bir oda var bir yerlerde. Şey kimse. Bir döndü mü yine buraya çekim veriyor. İki yerde çekim aldık da boşluk için. Birisi buraya verdi çekimi. Belki de karşıda ormanda da olabilir. Bir şey belli değil. Bakmak lazım. Şimdi döndükten sonra bir boşluk daha tuttuk. İki boşluk tuttuk burada. Ama biz birinci boşluğa doğru yönleneceğiz. Şimdi ver bakalım buna sokalım. Diğerini bir şey alabileceğiz buradan. Kaçırmayalım bir şey de. Karışmasın olacak. Evet. Çakalım bunu. Evet öyle. Şimdi bakalım. Bir diğerini test daha yapalım. Hepten boşa gitmeyelim. Boşu boşuna. Oo. Bak ne güç çekim almaya başladık. Direkt bak gösteriyor kendisini. Şimdi dönüyoruz. Bakalım bu mezarda var bir şeyler burada. Bu boşluk. Burada bir şey vermedi bana. Boş burası, bir boş oda var. Mezar odası. Yine dönüyoruz burası doğru. Yok çekim. Bir ikinci odaya karşı yok. Çok zayıf. Kitle makinesi. Hep aynı eski hizada gene. Çubuklar. Bakın hep o kata veriyor. Diğeri de hem boş değil. Demek ki burada büyük bir mahzen ya da bir mağara var. Hadi gidelim şimdi. Şimdi kimse. Al sen bunları. Ver ver boş çubuklarını yine. Diğeri de metali verdi. Tamam boşluğu bulalım baştan. Hadi gidelim bakalım. Yardım yola gidecek şimdi kimse. İnşallah boş çıkmaz. Çok eminim. Ta kaçırayım hiç yok bir şeycik şimdiye kadar. İnşallah burada da kaçırmayız. Şimdi kimse buradan buradan doğru gideceğiz ortaya. Aşağı doğru veriyor ben sinyali.
Oldu.
Aşağı gideceğiz. Burada ada bir şey çıkıyor hemen. Burası da aşağıda bir oda verdi, bir boşluk verdi bana. O da boş içi. Tabii mezar odası boş. Diğeri de metal yok içinde. İşte kimse burada da. Uzaklayacak olursa tek hoca bu ormanlık büyük bir ormanlıktayız.
Aha.
İnşallah.
İnşallah belki rastgele bir şeyden. Utandırmazlar çubuklar bizi. Hadi gelin bakalım, bakalım şimdi gidelim. Heh. İnşallah bir bakalım. Ne olacak şimdi, ne rast getireceğiz? Mağara mı bulacağız? Açık kapalı mağara mı? Mahzen mi? Tabii şey belli değil. Ne kadar ne gideceğiz? Ha, işte ormana ya geldik, ayakkabısı ormanın içindeyiz. Buralarda. Yolcu bakalım nereye doğru verecek şeyde. Boşa gitmeyelim. Yürümeyelim. Lütfen bakalım şimdi ne kadar olduğumuz. Ne vardıktan sonra. Tamam. Süper çekim, çok güzel çekim var. Aşağı doğru yürüyor. Tam burada. Hadi gidelim. Doğru yoldayız. Bak sen bir boşluk test gidiyoruz bak. Derin pirinç çubuklarını salmadım daha çok çok. Tam boşlukta vardım, bakacağız bakalım altta ne var ne yok. O söyleyecek kendisini. Çubukla. Yoksa yeri erimiş burada. Ha, bir şey kalmamış. Ne doğru çakarsın? Ha, şöyle. Deneyelim. İnşallah. Bitti video şöyle yine salacağız üçüncü bölümünü.
Hayır.
Var mı tabi var, gösterecek ha.
Baba.
İnşallah. Şöyle. Bir daha yapacağız. Gidelim ileri doğru. Bakalım. Buralarda başka yerde oda mezarları bulabileceğiz mi? Boşluklarda. Mesela da vardır, başka da vardır. Şimdi kimse deneyelim baştan. Hep aynı yerde çekeyim. Boşluk hep aynı yerde. Geç de doğru. Yukarıdan doğru sen öyle. Gidelim bile. Bakalım başka şey var mı? Yok. Şimdi kimse büyülemesi. Hep aynı yere veriyor boşluğu. Hep aynı yerde. Hı, bak. Burada yaşam yerleri varmış. Eski kiremit parçaları çıktı. Bakarsak bakalım neden olacak. Daha var, daha da var. Yanık kiremit. Kırık kiremitler. İçinde bilmez. Ve burada ev yatakları varmış anladığıma göre. Hadi gidelim. Kiremit parçaları var burada. Yatağı da var bak bak. Burada ev yeri varmış bak. Yaşam yerleri. Gidelim. Bak bak da yaşam işte. Evet bak burada, oo, burada yaşam yerleri. Welcome salam pirinç çubuklar bir şey bulabileceğiz mi? Tut sen şunları. Belki kaçırmayalım bir yerde bir şey. Belki kısmet güler bir. Dur bakalım. Şimdi çalalım elektriği. Bak çekesin.
Aha.
Hı, İnşallah. Dur bakalım. Burada yaşam yeri çıkmış, rast geldik.
İnşallah belki vardır bir yerde bir gömük bir şey de bugün biliriz. Ama boş evler, fukara evleri. <laughs> Bir şey çekim vermedi. Hep aynı yere çekim veriyor aşağıya. Hep aynı yere çekim. Hep bir yere çekim verdi. Bu da büyük miktarda inşallah bir şey çıkar belki. Mahzen midir nedir ama boş değildir. Açan bir kilometreden çekim var. Bak. Tam boşluğun çektiği yere diğerini metalı da çekiyor. Pirinç çubuklarla. Çekim orada. Buralarda var bir şey acaba tepelerde bakalım ki. Tepelerde yok bir şeycik. Buraları boş. Benim için. Hep aynı yerde. Hep aynı yere göre çekimi. Hep aynı yere çekim. Hep bir tarafa. Çıkaralım bunu. Haydi bakalım gidelim. Sen şuraya bana boş. Çubuklarını da. Buraları, bu evler boş burada. İnşallah. Düşürme gene.
Galiba.
Haydi gidelim. Şimdi deneyelim bakalım nereye ineceğiz. İnşallah belki utandırmaz ben çubukluğa. Yavaş yavaş yavaş. Yerlere şey alacağız. Eh, çamur var. İnşallah. Bir bak buraya bakalım. Nerelere rast getireceğiz. Sadece bakalım bu yoldan mı ineceğiz, bu yoldan mı? Kamçıklar ne yakın tutacak da. O da o tarafa doğru ineceğiz. Buralarda. İki yol ayrımı var burada çekimsi aşağıda. Bakalım hangi yolu ne tutacağız çekimsi. Bir deney yapacağız. İki yolun yol ayrımında. İnşallah. Dur tetin çıkıyor kal ben sonra iki yol ayrımı var burada. Yolun birisi burada te. Görüyor musun? Birisi de burada. Yol ikiye ayrılıyor burada. Şimdi bakalım. Gel bak gel bak. Sen çıkan bakayım ben. Dur şimdi. Deneyelim bakalım. Gittikçe hep yaklaşıyoruz. Belki daha da uzak da olabilir. Çubuklar söyleyecek kendisi. Çubuklar çek. Şimdi. Bak. Direkt boşluğu verdi. Direkt boşluk aşağıda. Tuttuk boşluğu. Bakalım buralarda başka oda mezarlar var mı yok mu? Buralarda bir şeycik yok. Boşluk alamadık. Şimdi kimse dönüyoruz bilemesi. Hep aynı tarafta yine boşluk. Hep aynı tarafa veriyor yine boşluğu. Geldi. Şimdi hadi gidelim. Tamam. Doğru yoldayız. Bakalım ne bulacağız şimdi kimse. İnşallah.
Onca uzaktan, onca öyle bir boş mahzen var burada bir yerlerde. Hızlı çekme, yavaş döndür kamerayı. Ormana çek burası. Bulgaristan manzarasını göster açık. Ha şöyle. Şöyle. Ha. Çektin mi? Hayır, gel. Gidelim yavaş yavaş. Ama burada yaşam yerleri varmış. Daha küçük küçük kiremitler var yerlerde. Seller getirmişler yukarıdan. Bakılırsa. Bakalım yol inelim bakalım. Ne su yetecek. Ha. Gel. Daha da bak kiremit parçaları var. Yanık kiremitler çıkıyor fukara yerleri. Haydi gidelim. Burada çok var var. Burada ev yatakları varmış var. Şimdi kimse. Şimdi bakalım nereye gireceğiz şimdi. Çık, ne tarafı gösterecekler. Nereye doğru gideceğimizi. İnşallah. Bakalım bir deney daha yapalım da. Bakalım nerede. Bir yol daha çıktı burada uğrumuza. Yol burada da bölünmüyor. Bir sen gel buraya. Bakalım bu şey çubuklar ne tarafı gösterecek. Şimdi kimse sen dur da. Ne tarafa göster sonra tıkacağız. Çubuklar bu kadar yürüyor aşağı doğru. Yol gösteriyor aşağı doğru. Buraya doğru gideceğiz aşağıya. Şimdi dönüyoruz bile. Başka burada. Burada yok. Yok. Hep aynı tarafta gene. Hep aynı eski çekim veriyor aşağı doğru. Buradan. Demek doğru yoldayız. Evet, gidelim nokta. Bakalım. Hadi dur. Heh, ya. Ha, burada da. Dur bakalım. Ha. Kaya mezarlarına rast geldik. Diye bak aşağı bir kaya mezarı var. Ya bak önümüzde. Evet kısmete bak kaya mezarlıktayız. Kaya mezarlığına rast getirdik. Bakalım. Bakalım bakalım onu çekme sorsaydık ama boşlanıyoruz. Deneyelim sana hepsi. Yok. Onu görmüyor, gel buraya. Gel buraya. Özel bir çekim tabii kaya mezarı. Göz, göster sesini şimdi. Çek. Gel buraya bakalım. Heh. Kaya mezar. Evet, kanalından takımından. Yeri belli. Ver bir test yapalım bakalım buna. Var mı şeyler yok mu? Hepten boş gitmeyelim. Tut sen şunları.
Demek ki doğru yoldayız ustalar. Açan kaya mezarlarını rast getirdik buralarda. Dur ama şimdi. Sen buraya çekim ver. Dur bakalım deneyelim şeyle. Sen çakalım. Hadi öyle. Şimdi kimse. Ne yazık ki boş içi. Bir şey yok. Tamam, boş bir şey. Burada yukarı vermeyecek mi acaba? Şöyle bakalım. Şöyle. Bir diğerinde bir şey yüzük var mı rast gelse. Şimdi kimse. Çekiyoruz burada. Boş. Bir şey yok burada. Zamanında bu yer bak kazılmış burada. Belli de bak. Heh. Bu yer kazılmış. Şu buraya çek. Burası tamam. Burası aynı oturak gibi biçim yapılmış burası. Dayanma yeri, oturma yeri var. Burada bir kanal var. Yes. Getir buraya. Bunu bunu bunu. Gördün mü bunu? Te bak te bak. Yes, bir kanal var. Bak. Kesme burası. Ama te başka. Bir kaya mezar. Başka bir şey yok. Demek doğru yoldayız ustalar. İnşallah utandırmaz bizi çubukla. Haydi gidelim. Hadi gidelim. Şimdi bakalım. Sen sen çık Serkan. Şimdi kimsin? Al sen bu kırın çubuklarını. Ver bana bunları. Tut bunu buradan. Haydi. İnşallah. Heh. Aşağısı burası çek. Kaya mezar alanlık burası. Hepsi bak. Kaya mezarları aşağılarda. Taşlar belli oluyor hepçikleri. Ama buradan belli olmay anlayamayacağınız. Taşlarda kalırken bakalım. Boşluk nerede kaldı? Şimdi kimse tam. Hep çekim aşağıda. Burada usta çok büyük bir malzeme bak göreceğiniz. Burada güç çekim olunca burada. Hem kaya mezarları var etraflarında. Hem malzeme var. Mağara da olabilir. Hepsi ama inanmıyorum. Mağara olsun yani. Neyse büyük kayalık da görmedim. Ya aşağıdan kaya mezarları var ya bak zaten. Burada taş aşağıda diye taşlara kaçalım. Şimdi yaptık. Şimdi kimse deneyeceğiz bakalım nerelere. Ama gittikçe yaklaştık. Açan kaya mezar alanına yine girdik. Demek ki doğru yoldayız. Burası çakılsın diyorsa manzarayı. Şöyle. Şimdi kimse. Oktay. Şimdi kimse açıktan. Tamam bakalım. Buralarda. Yaklaş. Sağ sıkçana bakalım da kaçırmayalım boşluğu. Tamam. Doğru yoldayız. Çubuklar doğru yolda yürüyor. Şu an bakalım burada. Kaya mezarlarında boş odalar var mı acaba? Yok. Ah. Bak. Buraya karşı bir yöntem tuttuk. Burada bir boş bir yatağı var, bir oda yatağı var. Ha. Şimdi burada verdi bir odayı. Birisini daha. Bakalım şimdi.
Ama küçük bir oda. Dolga da olabilir. Zayıf bir yer çekim verdi. Bakalım bu daksa bakalım bu eski yerine. Bu eski yerde çekim çok güçlü. Demek büyük bir yer var burada. Gidelim usta. Şimdi toprak aşağı ineceğiz. Burada aşağıda gösteriyor şeyi. Gelin bakın. Taşlar çıkmaya başladılar. Gayet. Gel buraya. Biz kaçırmayalım boşluğu. Bakalım burada verecek mi gene? Nerede tutacağız bilelim. Tutacağı diyeyim. Ustalar doğru yoldayız. Aşağısı gösteriyor bana mahzeni. Tam buraya aşağı ineceğiz. Göster buraya aşağı inilecek. Hadi gidelim. Adamlar burada pişirmişler, yemişler zaman bir gidelim. Buraya bakalım. Neye rast getireceğiz inşallah. Yavaş, yavaş. Ha, kaçırmayalım boşluğu bakalım çok aşağıda mı? Yukarıda mı? Ha? Bir kere daha deneyelim. Heh. Kaçırmayalım hazır boşluğu burada kan. Çekim aşağı veriyor. Hep aşağıda çekim tam. Boşluk aşağıda kalmış. Heh. Gel gidelim aşağı. Dur gözlerini sen. Dikkatli ol. Atlama, atlama. Şöyle geldikten sonra bakalım aşağıda. Atlama, kaçırmayalım boşluğu. Bakalım. Buraya. Ustaların bir kaya mezarı rast geldi. Şey göster burasını. Kaya mezarı geldi. Kaya mezarlık alanındayız burada. Üstünde tezkiyeciler, otlar var. Dur bakalım. Bunu tutmayalım burada. Dur bakalım. Ben bakayım bir kerecik. Yok. Boşluğu yok bunun altında. Ortaya getir buraya gelsin. Ustalara. Yine burada kaya mezarlığı. Topraklarda az belli oluyorlar ki. Bunlar da sen. Yeşillikleri kapanmışlar yapraklardan. Şimdi burada var bir tane nokta. Bakalım bir işaret bulacağız bunun üstünde. Toparlak taş taşlanmış. Belli diyor kendisini boş. Burada nedir bu acaba? Küçük bir kalip işareti bir şey var galiba burada. Bilen yok ne diyeyim ama taş taşlı. Temiz taşlanmış taş. Bir murç gibi bir şey var. Bakarsak buraya bakarsak küçük bir hilal işareti var. Görüyorsun mu dostum? Gösteriyor mu? Ha, işte. Burada bir küçük bir hilal işareti var. Demek ki doğru yoldayız. Tek mezar veriyor burada bana. Şimdi kimse. Bakalım. Burada mı tutacağız acaba şeyini? Demek ki yok. Bunun altı dil Oktay. Buna değil. Kimse. Kaya mezarlığındayız. Bakalım ha. Bir tane daha var burada. Dur şimdi tutalım. Çekim alabileceğiz mi? Yok burada çekim. Oktay. Hiç bakalım geç buna bakalım. Burada ne bulacağız?
Bak usta. Ya burada tabi işaret var ama. Nedir? V var. Burada bir küçük bir V var. Dur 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 dur. Şimdi bu kata geç da. Geç bu kata. Burada bir V var. Dur de. Bir V var burada. Yapık aşağı doğru. Burada yine küçük.